Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Aşağıda bazı deyimlerin cümlede kullanımları örneklendirilmiştir. Buna göre hangi deyim cümlede yanlış kullanılmıştır diye sordu bize. Bakalım. Donup kalmak deyimini kullanmış. Öğretmenini karşısında görünce donup kaldı. Doğru kullanılmıştır. Eledim. El sürmemek deyimini kullanmış. Yalnızca salata yemiş, yemeğe el sürmemiş. Evet, doğru kullanılmış. Ellememiş anlamında, hiç ondan yememiş anlamında. Diğer deyime baktım. Yoluna koymak deyimini kullanmış. Nasıl kullanmış? Sabırla çalıştı, sonunda işlerini yoluna koydu diyor. Evet, işlerini belli bir düzene oturtmak anlamında kullanılmış. Doğru kullanılmış. Eledim. Diğerine bakıyorum. Etekleri tutuşmak deyimini vermiş. Annesinin verdiği habere o kadar sevindi ki adeta etekleri tutuştu. Burada yanlış kullanılmıştır arkadaşlar. Sevinçten havalara uçtu diyebilirdi. Ee, farklı sözcüklerle ifade edebilirdi. Fakat etekleri tutuşmak deyiminin anlamı çok telaşlanmak, telaşa düşmektir. Dolayısıyla bu cümlede telaşlanacak bir durum yoktur. Aksine sevinilecek bir durum vardır. Cevabım e, etekleri tutuşmak deyimi olacaktır. Denizli. Yani şu cümlede, son cümlede deyim yanlış yerde kullanılmıştır arkadaşlar. Cevap Denizli. Deyimler en az iki sözcükten oluşan, söyleyeni belli olmayan, genellikle mecaz anlamlı olan kalıplaşmış söz gruplarıdır. Deyimler öğüt vermez, bir durumu açıklar. Deyimlerin bu özelliği onları atasözlerinden ayıran en önemli yanıdır. Bunun yanında deyimler mastar halindedir ancak zaman ve kişi eki alarak çekimlenebilir. Az da olsa cümle halinde olan deyimler de vardır. Bakalım bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi deyim değildir diyor. A'da nabza göre şerbet vermek deyimdir arkadaşlar. Eledim. B'de şeytanla ortak buğday eken samanını alır demiş. Burada arkadaşlar bana bir öğüt, ders verdiği için ve cümle halinde olduğu için ben buna deyim değil atasözü demeliyim. Cevabım B gibi duruyor. Devam edelim. C. Can alacak nokta demiş. Burada deyimdir arkadaşlar. Ee, bir öğüt vermiyor, bir durumu ifade ediyor sadece. Eledim. D. Bundan iyisi can sağlığı diyor. Bu da arkadaşlar öğüt vermiyor. Sadece bir durumu ortaya koyuyor. Bir durumu açıklıyor. Dolayısıyla bu da bir deyim değildir. Az önce de söylediğim gibi şeytanla ortak buğday eken samanını alır cümlesi bana öğüt verdiği için, bir cümle halinde olduğu için deyim değil atasözüdür diyebilirim arkadaşlar. Cevap Bursa.
Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili dört yargı vermiş. Yargılarından hangileri söylenebilir gör bakalım. İlk yargıya bakayım, sonra cümledeki cümlelere bakayım. Bir numaralı cümlede demiş, korkmak, endişelenmek anlamında bir deyim kullanılmıştır. Bakalım. Birinci cümle şöyle: eski bir apartmanın çatı katında çıkan yangın apartman sakinlerinin yüreğini ağzına getirdi. Evet arkadaşlar, korkmak, endişelenmek anlamında kullanılan bir deyim var burada. Yüreğini ağzına getirmek deyimi. Dolayısıyla bir söylenebilir. Cevapların arasında bir olacak. Geçtim ikinci yargıya. İki numaralı cümledeki can havliyle ifadesi bir ikilemedir diyor. Hayır arkadaşlar, can havliyle ifadesi bir ikileme değildir. Cümleye bakmama bile gerek yok. İki cevapların arasında olmayacak. İki olanları eleyebilirim. A ve C gitti. Üçüncü yargıya bakalım. Üçüncü cümlede deyim kullanılmıştır diyor. Bakalım cümleye. Ya, yangın mahalleli ve itfaiyenin el ele vermesiyle söndürüldü. Burada arkadaşlar el ele vermek deyimi var. Dolayısıyla üçüncü yargıda doğrudur. Dördüncü yargıya da bakayım. Dördüncü cümlede ikileme vardır demiş. Bakalım dördüncü cümleye. Yangın nedeniyle çatı katında ufak tefek hasar oluştu. Bakın ufak tefek bir ikilemedir. Dolayısıyla dört de cevapların arasında olacaktır. bir, üç, dört benim cevaplarımdır. Bu da Bursa'da belirtilmiştir arkadaşlar. Cevap B. Bu metinde boş bırakılan yerlere aşağıdaki deyimlerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Okuyalım arkadaşlar. Ülkemizde kar lastikleriyle ilgili büyük bir farkındalık eksikliği var. Bu konunun öneminin ya sürücüler yeterince farkında değil ya da bu konuda kamuoyunda yeterince nokta nokta nokta. Bu konu kamuoyunda yeterince nokta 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 dedi. Söz edilmiyor. Bu konu söz edilmiyor dediğimde bozukluk oluyor. Dolayısıyla bundan bahsedemem. B'de gündeme gelmiyor demiş. Uygun olabilir. C'de yer bulamıyor demiş. Ee, bu da doğru olabilir arkadaşlar. D'de yol olmuyor demiş. Yol olmuyor yanlış bir kullanımdır. Olamaz. B ve C arasında kaldım. Devam edelim. Kar lastikleri doğal kauçuk içeren bileşiklerle üretildiğinden hava soğuyunca sertleşmez ve yol üzerindeki tut, yüksek tutuş ve nokta nokta demiş. Ne yapabilir? C'deki başına kalır uygun değildir arkadaşlar. Çok anlamsız oluyor. Dolayısıyla eledim. C, B şıkkındaki güvenlik sağlar ifadesi buraya tam uyacaktır. Yol üzerinde yüksek tutuş ve güvenlik sağlar. Bu nedenle sıcaklık yedi derecenin altına düştüğünde kar lastikleri daha güvenlidir diyor. Cevabım B şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Bu tarz sorularda şıkları deneye deneye giderseniz en kesin ve net cevaba ulaşırsınız arkadaşlar.
Bu metindeki söz gruplarından hangisi deyim değildir? Bakalım arkadaşlar. Önce metni okuyalım. Yüreğin nasıl dayanar bilirim, halimi perişan olmuş görürsen. Bilirim gözlerim gelir aklına, çeşmede testiyi dolmuş görürsen. Döksem de her saat ecel terini, kimseler alamaz benden yerini. Halil diye göster yolda birini, sokağa yığılmış kalmış görürsen. Şıklarda arkadaşlar neleri vermiş? Yüreği yanmak deyimini vermiş. A deyimdir. B'de aklına gelmek demiş. Bu da deyimdir arkadaşlar. C'de testiyi doldurmak demiş. Bu deyim midir acaba? Şöyle bir dursun. D'de ecel teri dökmek deyimdir. Arkadaşlar testiyi doldurmak bir deyim değildir. Dolayısıyla cevabım C şıkkıdır. Şıklardan yola çıkarak da yapabiliriz bu tarz soruları. Şöyle genel olarak baktığımda A'daki ifade deyimdir. B'deki ifade deyimdir. D'deki ifade de deyimdir. Deyim olmayan dolayısıyla hangisi kalıyor? Testiyi doldurmak ifadesi, yani C şıkkıdır cevap. Bu metindeki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Altı çizili söze bakalım. İnsan kalemini düşünceye göre yürütürse yavan ve bayağı bir üsluba kapılır. Ama sözcüklerin akışına uyar da dilin sunduğu şeyleri benimserse düşünce kendiliğinden ortaya çıkar ve doğal bir hareketin ürünü olur. Bu uygunluk katıksız güzeldir. Zaten güzel bir çeşit doğrudur. Kendisini arayanlardan kaçan bir doğru. Ne demiş? Kalemini düşünceye göre yürütürse demiş. Bakalım bu metindeki altı çizili sözle anlatılmak istenen hangisidir demişti bana. Kalemini düşünceye göre yürütürse demek. Düşünce zaten fikir demekti arkadaşlar. Kalemini fikirlere göre e, şekillendirirse, sıralarsa demek istiyor. Arkadaşlar burada kalemini derken de yazdığı şeyleri, yazacaklarını ifade ediyor. Dolayısıyla yazacaklarını fikirlere göre sıralamak diyebilirim. Bu da A şıkkında vardır. B şıkkındaki sözcüklerin anlamlarını doğru belirlemek ulaşılamaz. C'de eser verirken hayallerinden ilham almak. Hayallerle, ilhamla ilgili bir şey yok burada. Dolayısıyla bu olamaz. D. Toplumun beklentilerini karşılayan eserler vermek. Toplumla alakalı hiçbir şey söylemedi. Dolayısıyla D de olamaz. Cevabım A şıkkıdır arkadaşlar. Bu metindeki altı çizili sözlerle anlatılmak istenenler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Okuyalım. Birinci e, metni okuyayım. Bazı yazarlar okuyucuya hiç önem vermezler. Yalnız kendileri için kendi hislerine, kendi zevk ve düşüncelerine göre yazarlar. Ben bunu doğru bulmuyorum. İnsan okuyucu için yazmazsa yalnız kendisi için yemek yapan bir aşçıya benziyor. Ortaya çıkanlar da aşçının damak zevkine hitap eden yemekler olmaktan öteye geçemiyor. Arkadaşlar burada ne demek istiyor? Ee, Sadece yazdığım şeyin beni mutlu etmesi, yani beni benim beğendiğim şeyleri sadece yazmam anlamı çıkıyor buradaki altı çizili sözcükle. Şıklara bakalım. A. Sadece eseri ortaya çıkaranı mutlu etmesi uygundur. B. Kişinin yaptığı işten mutlu olması. Yani burada mutlu oluyor ama tam anlamıyla ifade etmiyor. Dolayısıyla B olamaz. C. Eser sahibinden başka herkesin eserden bir zevk alması. Tam tersi, sadece eser sahibinin zevk almasını ifade ediyor. Eledim. D. Eserin hem göze hem de kulağa hitap etmesi. Gözle kulakla alakalı bir şey söylememiş. Dolayısıyla D'yi de eledim. İkinci metni okuyayım. Yıllarca yılmadan özveriyle çalıştı. Aldığı birçok ödül onu yüreklendirdi. Yeni yapıtlar üretmek için ona güç verdi. Özellikle son eserinin gördüğü büyük ilgi artık çalışmalarının meyvelerini toplamaya başladığı anlamına gelir. Burada çabaladığı şeylerin karşılığını aldığı anlamında çalışmalarının meyvelerini toplamaya başladığı ifadesi kullanılmış. Dolayısıyla A şıkkındaki uğraşlarının karşılığını alması buraya uygun olan açıklamadır arkadaşlar. İkisi de uyduğu için, yani birinci açıklamada ikinci açıklamada uyduğu için cevabım Adana'dır. Aşağıdakilerden hangisi metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Okuyalım yukarıdaki metni. Deyimler bir dilin en önemli söz varlıklarından biridir. Bazen çok uzun cümleler kurularak anlatılacak bir durum kısacık bir deyimle saniyeler içinde ifade edilebilir. Türkçe deyim konusunda oldukça zengin bir dildir ve dilimizde hemen her durumu karşılayacak bir deyim vardır neredeyse. Örneğin işine kimse karışmamak, özgür olmak anlamında nokta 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 demiş. Bakalım hangisi uyabilir? Ağzını kiraya vermek, B. Karışanı görüşeni olmamak, C. Ayı vurmadan postunu satmak, D. Benzi atmak. Karışanı görüşeni olmamak deyimi buraya uygundur arkadaşlar. B'yi eledim. Devam edelim. Ansızın yüzünün rengi sararmak anlamında benzi atmak, yani D'deki deyim uyar, eledim. Henüz ele geçmemiş bir şey üzerinde hesap yapmak anlamında ayı vurmadan postunu satmak deyimleri kullanılabilir. Yani C'yi de şuraya yerleştirdim. C'yi de eledim. Fakat ağzına kiraya vermek deyimi yukarıdaki metindeki boş bırakılan yerlerden herhangi bir tanesine uymuyor. Dolayısıyla cevabım Adana'dır. Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki altı çizili deyimlerden herhangi birinin açıklaması değildir? Öncelikle açıklamaları okuyalım. A. Çok zayıf olmak. B. Çok şaşırmak, büyük bir şaşkınlığa düşmek. C. Gizli kalması gereken şeyleri açığa çıkarmak. D. Bir şeyin değerini belirtmek, bir şeye değer koymak. Okuyalım metni.
Sakarya Zaferi'nin üzerinden yıllar geçmiştir. Dönemin ünlü ve bir o kadar da yetenekli ressamlarından biri Mustafa Kemal'e Sakarya Savaşı'nı gösteren bir tablo hediye eder. Savaşın tüm heybet ve azametiyle işlenmeye çalışıldığı bu tabloda ata ön planda yağız bir savaş atına binmiş olarak tasvir edilmiştir. Ressam bu kompozisyon karşısında tebrik beklerken Mustafa Kemal'in bu tabloyu kimseye göstermeyin demesi üzerine şaşırıp kalır. Herkes ne söyleyeceğini bilemez. Ne söyleyeceğini bilemez e, deyimini kullanmış arkadaşlar burada. Açıklama olarak e, çok şaşırmak, büyük bir şaşkınlığa düşmek diyebilirim. B'yi eledim. Ne söyleyeceğini bilemez halde birbirlerine bakarken Mustafa Kemal şu açıklamayı yapar. Savaşa katılmış olan herkes bilir ki hayvanlarımız bir deri bir kemikten ibaretti diyor. Burada arkadaşlar çok zayıf olmak anlamında bir deri bir kemik ifadesini kullanmış. Dolayısıyla cevabım Adana, yani Adana'yı eledim. Bir deri bir kemikten ibaretti. Bizim de onlardan arta kalır yanımız yoktu. Hepimiz iskelet haldeydik. Atları da savaşçıları da böyle güçlü kuvvetli göstermekle Sakarya'ya hoş olmayan bir değer biçmiş oluyorsunuz diyor. Değer biçmek deyiminin altını çizmiş. Bu da arkadaşlar bir şeyin değerini belirtmek, bir şeye değer koymak, yani D şıkkındaki anlamı ifade eder. Boşta kalan, e, yukarıdaki deyimlerden herhangi birinin açıklaması olmayan şık C şıkkıdır arkadaşlar. Cevabım C. Bu metinde geçen kandilleri, sokak lambalarını söndürmek söz grubuyla anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım metnimizin bağlamından hareketle metni okumamız gerekiyor. Diller, ulusların gece gündüz yanan kandilleridir. Ülkeme gelenler bizim kandillerimizi, sokak lambalarımızı söndürüyorlarsa, bizim atalarımızdan öğrendiğimiz güzelim dilimize zarar veriyorlarsa onlara karşı savaş vermemiz gerekmektedir. Dilimizi toprağımızı korur gibi korumalıyız. Çocuklarımıza bırakabileceğimiz en büyük servet zengin ve temiz bir Türkçe olmalıdır. Şimdi arkadaşlar diller ulusların gece gündüz yanan kandilleridir demişti. Sokak lambalarıdır demişti. Dışarıdan gelenler bizim kandillerimizi, sokak lambalarımızı söndürüyorsa dedi. Bu da ana diline, Türkçe'ye zarar verecek davranışta bulunmak anlamında kullanılmıştır anlamına gelmektedir. Çünkü dışarıdan gelen yabancılar bizim dilimizdeki kandillerimizi, lambalarımızı söndürüyorsa, yani dilimize zarar veriyorsa, dilimizi bozuyorsa demek istiyor. Dolayısıyla cevabım A. Diğer şıklara da bakalım. B. Ülkenin doğal, doğal kaynaklarını boşu boşuna harcamak. Hayır, dille alakalı, doğal kaynaklarla alakalı bir metin değil. C. Savaş esnasında düşmanla birlikte hareket etmek. Savaştan söz etmiyor. D. Çocuklara bırakılacak vatan toprağını işgal etmek. İşgalle alakalı da bir şey söylemiyor fiili olarak. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır arkadaşlar.